Yeşilyurt takım gel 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 tribüne haydi. Tribüne. Haydi oğlum haydi sevinin lan sevinin artık. Aferin oğlum. Aferin be vallahi.
Gelin buraya gelin gelin. Gelin. Ne dedik? Şampiyon.
Aslanlarım benim.
Evet Fatih Hocam, düşüncelerini, duygularını alalım hemen sıcağı sıcağına hocam.
Abi güzel bir maç oldu.
4-1, 4-2 biten bir maç sonrası.
Uzun zamandır çalışıyor arkadaşlarımız. Çocuklar emek verdiler. Kar demediler, yağmur demediler, çamur demediler. Her antrenmanımıza geldiler. Sahamızın olmayışından dolayı Sulusaray'a gittik. Yani çok emek harcadılar. Duyguluyuz, bir şey söyleyemiyorum. Benim de antrenörlük hayatımda ilk başarım diyebilirim. İlk şampiyonluğum diyebilirim. Çok sevinçliyiz. TOKİ'yi de tebrik ediyoruz. Çok iyi bir mücadele oldu. Sezon içerisinde de zaten iyi oynadı çocuklar. Emeklerini karşılığını aldılar. Teşekkür ederiz bize destek olan belediye başkanımız Muhsin Yılmaz'a ve bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Çok destek verdiler bize. İlk meyvelerini aldık diye düşünüyorum.
Fatih Hocam, siz sporculuk hayatınızı da biliyoruz, antrenörlük hayatınızı da biliyoruz ama bugün gerçekten farklı bir duygu içerisindesiniz.
Biraz daha konuşursan ağlayacağım ben. O yüzden keselim kısaca. Tamam mı?
Tamam, ben tebrik ediyorum başarınızı.
Teşekkür ederim.
Evet değerli başkanım, sizlerin duygu ve düşüncelerinizi alırsak öncelikle şunu söylemek gerekir. Yeşilyurt'ta gerçekten futbol adına bu sene başarılı bir sezon yaşanıyor. Bugün de U14'te Yeşilyurt'a kupayı götürüyorsunuz. Düşünceleriniz, duygularınız nelerdir? Neler söylersiniz?
Takımımız 2021-2022 sezonunda kuruldu. Hiçbir olanaklarımız yoktu. Sahamız dahi yoktu. Bütün maçlarımızı deplasmanda oynayarak bugünlere geldik.
Yani şu anda o kadar duyguluyum ki gerçekten. Çocuklarımızı tebrik ediyorum. Bugüne kadar maddi ve manevi destek sağlayan bütün sponsor, esnaf kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Fatih Hocama teşekkür ediyorum. İnşallah 2023 yılında Spor Bakanlığımızdan da sahamızın sözünü aldık. Sahamızı yaptıktan sonra Tokat'ta bambaşka bir Yeşilyurt konuşulacak. Gerek U14 olsun, gerek amatör olsun. Amatöre de değinmek istiyorum.
Evet başkanım.
Amatörde ilk sezonumuz olmasına rağmen şu anda grup lideriyiz.
Evet.
Hedefimiz inşallah Bal Ligi. Bütün imkansızlara rağmen, bütün zorluklara rağmen Yeşilyurt'u Tokat'ımızın gurur duyacağı bir takım haline getireceğiz inşallah.
Değerli başkanım, maçı tribünden seyrettiniz. Maçın atılan gollerde ve içinde tribünde takımda desteğiniz de vardı. <laughs>
Ben eski bir yani amatör futbolculuk yaptım.
Evet.
Futbolun atmosferini çok iyi bilirim. Bu çocukların bugün bizlere ihtiyacı vardı. Manevi olarak destek olmamız gerekiyordu. Aynı zamanda tribünde de amigoluk yaptık. Çocuklarımızı ödül olarak inşallah Erzurum Palandöken Kayak Merkezi'ne götüreceğiz. Elimizden gelen bütün destekleri kendilerine sağlayacağız. Kulüp Başkanımız Abdurrahman Sever'e, antrenörümüz Fatih Hocamıza çok çok teşekkür ediyorum. Çocuklarımızın inşallah bundan sonraki yıllarda başarının devamını diliyorum.
Başkanım dün takım kamptaydı. Bir U14'ü da belki de ilk defa Tokat'ta böyle bir güzel bir organizeyle hazırladınız.
U14 futbol takımımızı kampa almak Fatih Hoca'yla birlikte yapmış olduğumuz bir istişare sonucunda hem çocuklara maça motive edelim hem de Tokat'ta olmayan ilkleri biz yapalım dedik.
Evet.
Takımımızı bir gün kampa aldık otelde. Sabah kahvaltılarını yaptılar, akşam yemeklerini yaptılar. Maça çok konsantre bir şekilde sahaya yayıldılar. İlk yarıda biraz zaman zaman kopuk oynadılar ama ikinci yarı tamamen hakimiyet bizim elimize geçti. Çok sevinçli, çok mutluyuz. Çok teşekkür ediyoruz.
Başkanım bizler de size teşekkür ediyoruz. Spor adına Tokat'a değer katıyorsunuz. Yeşilyurt'ta ilçemize değer kattınız. Çok sağ olun. Daima destekçiniz olmaya, yanınızda olmaya da bizler de spor sayfası olarak millet.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun başkanım. Teşekkür ederim.